yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Oğlum ne yapıyoruz bugün? Bugün bayram. Kırmızı beyaz giydik.
Evet.
Evet, çok güzel. Brookhaven'da Halloween kutladılar. Biz de bayram kutluyoruz, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım görsün herkes yirmi dokuz Ekim yazımızı. Biraz yürüyelim, insanlara gösterelim. Bugün de bizim bayramımız diyelim. Hadi gel, şunların yanına gidelim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Gördünüz mü çocuklar? Hiçbir şey bakmıyorlar. Bak onlarda bal kabağı var. Bunlar yabancıymış.
Arkadaşlar yaptı.
Şu da yabancı ama buna da gidelim. Lolis Queen Defne'ymiş. Defne Türk olabilir. Zile bas.
Evet. Anne ne yapıyorsun?
Geliyor.
Orada.
Yazını çıkar.
Ama çıkarttım. E, geldi geldi geldi.
<laughs> Kapıyı açacak. Merhaba. yirmi dokuz Ekim.
Önder atmış.
Kara kız. Gördün mü yirmi dokuz Ekim bayramın kutlu olsun. Hadi başka yere gidelim. Kutlu olsun size de diyor.
Abi
Teşekkürler yazmış. Hadi gidelim. Selin'in evine geldik.
belki bu Türktür.
Selin. Türk ismi. İçeride kızlar var. Komşu yazıyor.
Anne gel gel kaçma.
Selin, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun.